everything looking good on the vehicle as we're we'll continuing to fly upward. şiir ödülleri sahiplerini buldu. Ve Tayyip Erdoğan okuduğu şiir yüzünden 10 ay hapse mahkum oldu. Zindan iki hece Mehmet'im lafta Baba katiliyle baban bir safta. Bir de geri adam boynunda yafta. Halimi düşünüp yanma Mehmet'im. Kavuşmak mı belki? Daha ölmedim. Avlu bir uzun yol tuğla döşeli. Kırmızı tuğlalar altı köşeli. Bu yolda tutuktur hapse düşeli git ve gel Yüz adım Bin yıllık konak Ne ayak dayanır buna ne tırnak Bir alem ki Gökler boru içinde Akıl olmazların zoru içinde Üst üste sorular soru içinde Düşün, konuş mu, sus mu, unut mu Buradan insan mı çıkar, tabut mu? Bir idamlık Ali vardı, asıldı. Kaydını düştüler, mühür basıldı. Geçti gitti, birkaç günlük fasıldı. Ondan kalan, boynu bükülü ve sefil. Bahçeye dikti, üç beş kalandı. Müdür dert dinler Bugün maruzat Çatık kaş hükümet dedikleri zat Beni Allah tutmuş Kim eder azat Anlamaz yazısız Bulsuz dilekçem Anlamaz ruhuma geçti Bilekçem Saat beş dedi mi Bir yırtıcı zil sayım var Malta'da hizaya dizil Tek yekûn içinde yazıl ve çizil İnsanlar zindanda birer kemmiyet Burbalarla kemik, intanlarla et Somurtuş ki bıçak, mağara ki tokat Zift dolu gözlerde karanlık kat kat Yalnız seccademin yönünde şefkat Beni kimsecikler okşamaz madem Öp beni alnımdan sen öp seccadem Çaycı getir ilaç kokulu çaydan Dakika düşelim senelik paydan, Zindanda dakika farksızdır aydan, Karıştır çayını zaman erisin, Köpük köpük, duman duman erisin. Heykeler, duvara mıhlı peykeler Duvarda başlardan yağlı lekeler Gömülmüş duvara baş baş gölgeler Duvar, katil duvar Yolumu biçtin Kanla dolu sünger Beynimi içtin Sükut Kıvrım kıvrım uzaklık uzar tek nokta seçemez dünyadan nazar Yerinde mi acep ölü ve mezar Yeryüzü boşaldı habersiz miyiz Güneşe göç var da kalan biz miyiz Ses demir, su demir ve ekmek demir İstersen demirde muhalik emir ne gelir ki elden Kader bu emir Garip pencerecik Küçük aracık Dünyaya kapalı Allah'a açık Dua Dua eller karıncalanmış Yıldızlar avuçta gök parçalanmış Gözyaşı bir tarla hep yoncalanmış Bir soluk bir tütsü, bir uçan bu, iplik ki incecik, örer boşlu. Ana rahmi zahir şu bizim koğuş, Karanlığında nur, yeniden doğuş. Sesler duymaktayım, davran ve boğuş. Sen bir devsin, yükü ağırdır devin, kalk ayağa. Dimdik doğrul ve sevin Mehmedim sevinin başlar yüksekte ÖLSEKTE de sevinin eve dönsek de Sanma bu tekerlek kalır tümsekte Yarın elbet bizim Elbet bizimdir Gün doğmuş gün batmış Ebed bizim.